Ve değerli izleyenler, kısa bir reklam arasının ardından Güne Bakış devam ediyor. İzmir için önemli olan isimlerden birini ağırlayacağız bugün stüdyomuzda. Aykut Yenice bizlerle birlikte olacak. Türkiye Lokantacılar ve Pastacılar Federasyonu Başkanı. Öncelikle mutlu sabahlar, hoş geldiniz Sayın Başkan.
Çok teşekkür ederim. Ben de sizlere mutlu sabahlar, iyi yayınlar diliyorum.
Evet, 8 Ocak itibariyle tekrar bir güven tazelendi.
Evet.
Rakipsiz diye orada bir parantez açmakta da fayda var belki.
Teşekkür ederim.
Yine aynı şekilde kaldığı yerden devam edecek bir süreç içerisine girdik ve bu sürece dair bazı önemli detaylar da var. Bugün yayınımız içerisinde aktaracağımız bazı mesajlar ve projelerinize dair notlar da olacak.
Hı hı.
Öncelikle seçime dair bir genel değerlendirme yapmamız gerekirse.
Öncelikle çok teşekkür ediyorum bize bu şansı verdiğiniz için. Yeni bütün Ege TV ailesine saygı ve sevgilerimi sunuyorum. Evet, 2002 yılında seçildiğim İzmir Lokantacılar ve Gazinocular Odası Başkanlığı'nda 4. dönemimi yaşayacağım inşallah. Bu konuda bana bu güveni duyan ve bu teveccühü gösteren tüm lokantacı ve pastacı esnafına sevgi ve saygılarımı sunuyorum, şükranlarımı sunuyorum. Gerçekten 2002 yılında 40 yıllık bir ustadan, rahmetli Adil Müftüoğlu'ndan aldığımız elle bugünlere kadar geldik. Çok şükürler olsun ki geçen yılda hedeflerimiz, projelerimiz dahilinde olan Türkiye Lokantacılar ve Pastacılar Federasyonu Genel Başkanlığı'nı da elde ettik. 58 yıllık bir esnaf tarihinde İzmir için bir ilkti bu. Yani ilkleri başaran İzmir'in bir ilkiydi bu.
Evet. Evet.
Çünkü ilk defa İzmir'den bir federasyon başkanı çıkıyordu. Bu anlamda da 4 yıldır yapmış olduğumuz çalışmaların ve yaptığımız projelerin yansıması olarak da sandığa rakipsiz gitme şansını elde ettik. Tabii bu bir seçim için çok önemli bir olay bir başkan için. Ben bu konuda bu güveni gösteren tüm esnaf arkadaşlarıma, dostlarıma bir kez daha teşekkür etmek istiyorum. Tabii bu aynı zamanda rakipsizlik insana ayrı bir manevi yük de yüklüyor. Her ne kadar sandıkta hoş bir tarafı olsa da ondan sonrası için bir manevi hazzı var ve manevi bir sorumluluğu var.
Evet.
Çünkü insanlar size bu görevi gösteriyorsa 4 yıl su gibi akıp geçiyor. İşte yıllar oldu. İlk oda başkanı olduğumda daha genç bir gazeteci, muhabir arkadaşımızdı.
Evet, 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 evet.
Bugün çok önemli bir gazeteci oldu. Kendisini de kutluyorum ayrıca sizleri de.
Teşekkür ederim.
Dolayısıyla yıllar su gibi akıp gidiyor. İnsanlar sandıkta verdikleri bu güveni gene sandıkta alabiliyorlar. Ben de esnaf teşkilatında geldiğim çizgi hep yukarı doğru çıktı. İnşallah bu güveni bu dönemde de en üst kademeye çıkarıp esnaf teşkilatından da yeri geldiği zaman çekilmesini bilen bir yapı içerisinde çocuklarıma, aileme, istikbalime bırakabilecek en büyük ünvanları kazandım. İnşallah bundan sonra da bu alnımızın akıyla bu işi devam eder ve bitiririz diye düşünüyorum.
Federasyon için önümüzde bir seçim yaşanacak.
Şimdi zaten evet, şu anda zaten İzmir seçimi benim için çok şey değildi, yani ayrıntı değildi.
Haziran'da sanıyorum.
Ben şu anda Türkiye'nin her tarafını dolaşıyorum biliyorsun. Türkiye'de benim İzmir odam gibi 106 tane odanın başkanıyım ben.
100 bini aşkın bir esnafı temsil ediyorum. Dolayısıyla şimdi de evet, pastacılar, kebapçılar, köfteciler, tatlıcılar hepsi benim sektörümde, benim ilgi alanımda ve yönetim alanımda.
Lokantacılar, pastacılar.
Şimdi buradan çıktıktan sonra inşallah Bergama, Akhisar üzerinden Tekirdağ. Yarın Tekirdağ'da kongre yapıyoruz. Cumartesi sabah Kars'a uçuyoruz. Oradan Konya'ya dönüyoruz. Böyle bir trafik içerisinde Mart sonuna kadar devam edecek bu.
Aslında Türkiye'nin de bu süreçte bir fotoğrafını çekmiş oluyorsunuz. Gittiğiniz her yerdeki hissiyata da bir çerçevede gözlem yapma imkanı buluyorsunuz.
Evet. Evet.
Biraz önce, yani sizi konuk etmeden önce aktardığımız esnaf açısından çok da can sıkıcı olan bir haberin, yani onun sizin dünyanızda ne anlama geldiğini merak ediyorum.
Hı hı. Evet.
Doğrusu bu işgaliye harçlarıyla ilgili esnafın ciddi sıkıntıları var. Bendevi Palandöken TESK, sizin de o federasyonun da bağlı bulunduğu konfederasyonun başkanı, pazarcılara getirilen %500'lük harç zammını Bakanlar Kurulu tarafından protesto ediyor ve bu yükü kaldıramaz esnafımız diyor.
Hı. Konfederasyon.
Aynı şekilde Kordon İş Adamları Derneği Başkanı 2,5-3 kat arttırılan kordondaki harçların, işgaliye harçlarının yanlış olduğunun altını çiziyor Ömür Şanlı. Sonuçta siz lokantacılar, köfteciler, işte işgaliye yapan bugün kaldırımlarda ve değişik noktalarda işgaliyesiz neredeyse lokanta ve benzeri işletmenin olmadığı bir sektörün başkanısınız.
Çok.
Size yansıyor mu şu anda bu işgaliye sıkıntıları?
Ben her iki dostumun da söylediklerinin altına gözüm kapalı imza atıyorum. Yani Sayın Genel Başkanım az bile söylemiş. Sayın Ömür Şanlı'nın da beyanatını sizin sitenizden, zaten İzmir'de sizin sitenizden takip ediyorum Türkiye'nin her tarafında. Bu anlamda da kutluyorum. Yani İzmir'deymiş gibi her türlü haberi alıyorum. Şimdi bu tabii olacak, kabul edilebilir bir mantık değil. Yani çünkü bugün esnafın artık yani hayatta kalmak için, ayakta kalmak için, işlerini devam ettirmek için zaten sosyal ekonomik ve bozulan dengelerin en büyük yansımasını sokaktaki insan olarak biz görüyoruz. Ben dün akşam saat 7.30'da büromdan çıkıp iş yerime giderken basmanede insan yoktu sevgili Ümit. Memleket bu hale gelme noktasına geldi. Ciddi bir çöküş var, ciddi bir manevi şey var, kayıp var. Bunun doğrultusunda zaten her türlü olumsuzluğu yaşayan esnafın, çünkü yaşanan en büyük siyasi ve ekonomik krizlerin ilk yansıması esnafı olur.
Evet.
Çünkü mutsuz insanlar öncelikle sokaktaki onlardan bekleyen esnafa yansıtıyorlar bunu. Dolayısıyla böyle bir süreçte böyle bir zammın olması kabul edilebilir gibi değil. Ama ben bunun en kısa zamanda düzeltilmesi konusunda önemli tedbirlerin alınacağını da düşünüyorum. Düşünmek istiyorum, kendimi öyle mutlu etmek istiyorum.
Hı hı hı. En azından bu çerçevede yapılacak bir takım etkinliklere, eylemlere veya
Yani tabii. Ya şimdi eylemden ziyade şöyle söyleyelim. Bu bir tamamen bana göre bir anlamsız bir şey. Öncelikle bak zaten şunu söylemek istiyorum. Biliyorsun şimdi bu seçimler öncesi yanlış bir karar çıktı.
Bu karar neydi? Esnaf odası başkanlarının meclis üyesi ve belediye başkanı olması için bulundukları görevden ayrılması gerek karar.
İstifa etmeleri gerektiği.
Bu bir kere tamamen, yani ben şunu söylüyorum, başından beri şunu savunuyorum. Ben 4 yıldır da 5 yıldır da son bu dönemde 2009'dan beri Konak Belediye Meclis Üyeliği yaptım. Yani belediye meclisinin ve belediyedeki bir esnaf odası başkanının ne olması gerektiğini birebir yaşadım ve yaşattım. Ben inanıyorum ki bu dönem bu kadar başarılı olursam en büyük sebebi de belediye meclis üyesi olmamdır. Çünkü sevgili dostum Hakan Tartan ve Konak bürokrasisinin bütün elemanları, bütün müdürleri ve amirleri bana öncelikle belediye meclis üyesi olduğum için ne istediysem mantıklı, akıllı, esnaf için lehine olan her şey varsa kabul ettiler. Şimdi ben dışarıdan,
Yani rozetinize bakmadan.
ben dışarıdan bir insan olsaydım bu kadar rahat hareket edemezdim. Neden? Çünkü bizler, ben şunu söylüyorum, tam tersi yasaklamak değil, bu kentte yaşayan ve görev yapmış olan fırıncılar odası başkanı, gıdayla uğraşan, lokantacılar odası başkanı, kasaplar odası başkanı, hepsinin belediye meclislerinde olağan delege olması lazım. Çünkü neden? Halk sağlığını tehdit eden, halkı birebir tehdit eden.
Tabii, tabii. En azından esnaf komisyonunda bulunması.
Kesinlikle. Ve bu insanlar bu işin başında olursa zaten bu işler, bu yanlışlıklar olmaz. Yani esnafın halinden, esnafın içinde olan bir insan bu komisyonlarda, bu kararların alındığı mercilerde olduğu noktada inanın çok doğru kararlar çıkıyor Ankara'da.
Çünkü birlikte yöneteceğiz derken bu birliktelikte herhalde esnafla ilgili bir karar alınırken Aykut Yenice'nin veya Necdet Durmuş'un görüşleri alınmadan.
Eyvallah. Ya sevgili Ümit'ciğim, yani sen yönetim anlayışını tabana yaymazsan, demokrasiyi kılcal damarlarına kadar uygulamazsan zaten işte bu orman kanunu niteliğindeki kararlar ortaya çıkar.
Evet.
Yani bu AK Parti, CHP bilmem ne meselesi değil. Bu tamamen Ankara'daki bürok...
Bilhassa yerel yönetimlerde kent yönetimi meselesi.
Yani şimdi burada sen şimdi kordon, ben şunu söylüyorum. Bugün kordonda 110 tane dükkan var. Yarın bütün kordondaki 110 tane dükkanın 100 tanesi bizim işletmelerimiz. Lokanta, gazino, bar, birhane, kafeterya.
Hı hı.
Şöyle bir geriye doğru git. 1975'li 80'li yıllardan bugüne gel.
Evet.
Kordonda her türlü esnaf kendine şans tanıdı. Otogalericileri, mobilyacılar, beyaz eşyacılar hepsi gitti. Bugün kordon veya kordon varsa ayakta kalmasının tek sebebi benim esnafımdır. Sen bu esnafa, İzmir'in simgesi olan kordon esnafına ödül vereceğine bu tip cezalar vererek insanların bugün 1 lira 1,5 lira ödediği yere sen kalkıp 4-5 milyar lira para istersen yarın öbür gün o kordonda körler sağırlar, birbirini ağırlar.
Evet.
Bugün İzmir'in yüz akıdır. Bugün İzmir'in aynasıdır. O kordon esnafını yaşatmak lazım. O kordon esnafına iyi diyaloglar kurmak lazım.
Evet, evet.
Yani bu insanlar 25, 30, 50 milyar kira ödüyorlar.
Yahut Sayın Başkan şöyle demek lazım belki de. O insanlar bu işgaliye zamlarını bir biçimde tüketiciye yansıtacaklar. Tıpkı pazarcı bu %500'lük harç zammını muhtemelen domatese, bibere, patlıcana yansıtacak.
Kesinlikle. Fiyat anarşisi.
Evet, biraz projelerinizden söz edelim.
Fiyat anarşisi.
Hem dördüncü dönem başkanlığınız, ikinci dönem federasyon başkanlığı yolunda ilerliyorsunuz.
İzmir, evet.
İzmir özelinde, İzmir'deki gastronomi turizmiyle ilgili bir takım işleriniz var.
Evet. Çok teşekkür ederim.
Onun ötesinde federasyon başkanı olarak gıda üzerinde verdiğiniz bir mücadele var.
Kesinlikle.
Bilhassa bu sizin ilk oda başkanlığınızda 1 liraya döner mi olur <laughs> kampanyasıyla orada bir başarı yakaladınız.
Yarım ekmek arası. <laughs> Yarım ekmek arası döner. <laughs> Yanında ayran kola.
Tarım Bakanlığı'nda çeşitli yönetmelik değişiklikleri oldu. Gıda ile ilgili standartlar değişti. Neler olacak önümüzdeki günlerde?
Ben öncelikle İzmir için çok önemsiyorum. Belediyenin yerel seçimler sonrası İzmir'de çok müthiş bir bu konuda yoğun bir çalışma yapacağım. Bu çalışma ne? Bu dönem inşallah bu verdiğim sözü, bir mutfak akademisi sözünü bir yerel yöneticiyle gerçekleştireceğim. Tabii en büyük ümitim şu anda projeyi hazırladım dostum Hakan Tartan. Oldu oldu olmadı. Aziz Bey'den bu konuda söz aldım. Sayın Bakan'la daha bu konuyla ilgili tabii görüşemedik. Ona nasip olursa bu koltuk mutlaka ona da gideceğiz. Ancak ben İzmir'in bundan sonraki sosyal ve kültürel aktiviteleri içerisinde, İzmir'in kent kimliği aradığı bir süreçte İzmir'in gastronomi turizmiyle çok yakıştığını görüyorum.
Evet.
Yani doğasıyla, insanıyla, coğrafyasıyla, işte bu bahsettiğimiz mesire alanları, turizm alanları, kültür alanlarıyla İzmir'e bir gastronomi turizmi merkezi olmak çok yakışır. Çünkü 8.000 yıllık tarihimize var olan kültürlerin içerisindeki Ege mutfağının zenginliğini de göz önüne alırsak zaten her şey hazır. Tek helvayı yapacak ortam yok.
Evet.
Helva hazır gözüküyor karşıda fakat biz bunu karamadık da. Dolayısıyla ben bu dönem yerel yöneticilerimizden mutlaka bunu yapmak için, bunu yaşatmak için, açmak için bu konuyu yapacağım. Türkiye genelinde de Türk mutfağı ile ilgili çok önemli bir üçüncü projemiz var. İlk ikisini gerçekleştirdik biliyorsun. Birini Antalya'da, geçen sene İzmir'de. Bu sene üçüncüsünü Antep'te yapacağız inşallah. Türk mutfağının çok önemli bir kilometre taşlarından Antep mutfağında 3.
Evet.
Türk Mutfağı Zirvesi'ni yapacağız. İşte bakın, düşünün ki bir İzmirli olarak Antep'i çok önemsiyorum. Ama Antep'te olağanüstü inanılmaz bir yatırım var. Benim burada yapmayı düşündüğüm, açmayı düşündüğüm